Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Adana Gündoğdu Koleji öğretmenlerinden Aslıhan Kavrar. Bugün sizlerle hayat bilgisi dersinde doğal unsurlar ve geri dönüşüm konularıyla ilgili örnek soru çözümleri yapacağız. Başlıyoruz. Doğal unsurlarla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A seçeneği insan etkisi yoktur. B seçeneği şehirlerde daha çoktur. C seçeneği doğada kendiliğinden bulunur. Evet, A seçeneği insanın doğal unsurlar üzerinde bir etkisi yoktur. Doğru bir ifade. Doğada kendiliğinden bulunur. Bu da doğru bir ifade. Ama B seçeneğinde şehirlerde daha çoktur ifadesi yanlıştır. Doğru cevap B seçeneği. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi doğal unsurdur? A seçeneği dağ, B seçeneği apartman, C seçeneği masa. Doğal unsur ne demekti? Doğada kendiliğinden bulunan unsurlardı. Doğru cevap A seçeneği dağdır. Aşağıdakilerden hangisi doğal unsur değildir? A seçeneği göl, B seçeneği ova, C seçeneği salıncak. Evet, doğal unsur olmayan C seçeneği salıncaktır. Göl ve ova doğal unsurdur. Dördüncü sorumuz. Noktalı yeri hangi sözcükle tamamlarız? Nokta nokta doğal unsurdur. A seçeneği köpek kulübesi, B seçeneği giysilerimiz, C seçeneği su kaynakları. Evet, doğal unsur olan C seçeneği su kaynaklarıdır. Akdeniz bölgesinde pamuk, Karadeniz bölgesinde mısır çok yetişir. Bunun sebebine en çok etkili olan durum aşağıdakilerden hangisidir? A seçeneği iklim koşulları, B seçeneği insanların isteği, C seçeneği insanların kalabalığı. Akdeniz bölgesinde pamuk, Karadeniz bölgesinde mısırın yetişmesinin sebebi iklim koşullarıdır. Doğru cevap A seçeneğidir. Noktalı yere hangi şehir gelmelidir? Doğal unsurlar arasında yer alan iklim koşulları insanların giyimini de etkiler. Örneğin nokta nokta genellikle hava çok sıcak olduğu için ince giysiler tercih edilir. A seçeneği Adana, B seçeneği Erzurum, C seçeneği Kars. Burada hava çok sıcak olduğu için dediği bu ifadeden Doğru cevabın A seçeneği olduğunu anlıyoruz. Erzurum ve Kars soğuktur çocuklar. 7. sorumuz. Verimli toprakların bulunduğu yerlerde en çok hangi faaliyet yapılır? A seçeneği sanayi, B seçeneği tarım, C seçeneği hayvancılık. Verimli toprakların bulunduğu yerlerde çocuklar en fazla tarım faaliyeti yapılır. Doğru cevap B seçeneğidir. 8. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi mutlaka yiyecek maddelerinden ayrı olarak geri dönüşüm kutularına atılmalıdır? A seçeneği kağıt, B seçeneği pil, C seçeneği ceviz kabuğu. Evet, piller doğaya en çok zarar veren atıkların başında gelir. O yüzden kesinlikle yiyeceklerle bir arada atılmamalıdır. Doğru cevap B seçeneği. Buna göre aşağıdakilerden hangisi geri dönüşümü olabilecek bir atık değildir? Kullandığımız birçok eşyayı çöpe atmak yerine fabrikalarda işlenerek tekrar kullanılabilir hale getirebiliriz. Evet, geri dönüşümü olmayan hangisi acaba? A seçeneği cam şişe, B seçeneği karton kutu, C seçeneği yumurta kabuğu. A ve B seçeneğindeki cam şişe ve karton kutuyu geri dönüşüm kutularına atıp fabrikalarda tekrar işlenmesini, yeni bir ürün elde edilmesini sağlayabiliriz. Ama yumurta kabuğunun geri dönüşümü yoktur. O yüzden doğru cevap C seçeneğidir. Hangi maddeler geri dönüşümün faydalarındandır? Birincisi, çevre kirliliği azalmış olur. Doğru bir ifade. Ağaçların kesilmesine neden olur. Yanlış bir ifade. Ekonomiye katkı sağlanmış olur. Doğru bir ifade. Kaynakların bitmesine sebep olur. Yanlış bir ifade. Nedir? 1 ve 3 geri dönüşümün faydalarındandır. Yani doğru cevap A seçeneğidir. 11. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi geri dönüşüm için uygundur? A seçeneği biten defterlerimiz, B seçeneği küçülen giysilerimiz, C seçeneği eskiyen eşyalarımız. Geri dönüşüm için en uygun olan nedir? A seçeneği biten defterlerimizdir.
12. sorumuz. Kullanılmış yağları lavaboya dökersek ne olur? A seçeneği toprak ve su kirliliğine sebep olur. B seçeneği toprağın verimi artar. C seçeneği lavabo temizlenmiş olur. Kullanılmış yağları lavaboya döktüğümüzde toprak ve su kirliliğine sebep oluruz. Doğru cevap A seçeneğidir. Aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A seçeneği geri dönüşüm maddelerini uygun yerlerde biriktirmeliyiz. Geri dönüşüm kutularında biriktirmeliyiz. Pil, plastik, cam gibi maddeler geri dönüşüme atılmalıdır. C seçeneği kağıt geri dönüşümü yapılamayan bir maddedir. Hayır, kağıt geri dönüşümü yapılan bir maddedir. Yanlış olan C seçeneğidir. 14. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi doğal çevreye örnektir? A seçeneği okullar, B seçeneği ormanlar, C seçeneği köyler. Doğal çevre çocuklar, insan katkısı olmadan doğada kendiliğinden var olan çevreye doğal çevre diyorduk. Şıklarda da doğal çevreye örnek olan ormanlardır. Doğru cevap B seçeneği. Canlıların yaşayabilmesi için yukarıdaki 3 sözcüğün yanına hangisini eklememiz gerekir? Su, toprak, güneş. Diğerini biz ekleyeceğiz. A seçeneği elektrik, B seçeneği hava, C seçeneği araba. Canlıların yaşayabilmesi için su, toprak, güneş ve havanın olması gerekir. Doğru cevap B seçeneğidir. 16. sorumuz. Yukarıda verilenlerden aşağıdaki hayvanlardan hangisinin yuvasından bahsedilmemiştir? Evet, ahırda büyükbaş hayvanlar yaşar. A seçeneğinde inek var. Evet, inek ahırda yaşar. B seçeneğinde arı var. Arının yuvası nedir? Kovandır. Köpek kulübede yaşar. Ama kulübe verilmemiş. Doğru cevap C seçeneğidir. 17. sorumuz. Hangi canlı doğal ortamında yaşamaktadır? A seçeneği kafeste yaşayan kuş, B seçeneği akvaryumdaki balık, C seçeneği ormanda yaşayan kurt. Evet, doğru cevap C seçeneğidir. Çünkü kurdun doğal yaşam alanı ormanlardır.
18. sorumuz, geri dönüşümün sembolündeki renk nedir? A seçeneği mavi, B seçeneği sarı, C seçeneği yeşil. Geri dönüşüm sembolünün rengi çocuklar yeşildir. Doğayı temsil eder. Doğru cevap C seçeneğidir. Yukarıdaki maddeleri doğru yanlış şeklinde değerlendirirsek hangi sıralama ortaya çıkar? Toprağa karışmayan maddeler toprağa zarar verir. Evet. Doğru bir ifade. Kağıtları geri kazanarak ormanlarımızı koruyabiliriz. Evet, bu da doğru bir ifade. Paramız varsa istediğimiz kadar poşet kullanabiliriz. Bu yanlış bir ifade. Evet, doğru, doğru ve yanlış ifadeler var. Hangi seçenekte buna ulaşıyoruz? A seçeneğinde. Doğru cevap A seçeneği. 20. ve son sorumuz. Canlıların yaşamak için hangisine çok ihtiyacı yoktur? A seçeneği güneş, B seçeneği hava, C seçeneği televizyon. Evet, çok ihtiyacımız olmayan şık hangisidir? C şıkkıdır, televizyondur. Sevgili öğrenciler, bugün sizlerle doğal unsurlar ve geri dönüşüm konularıyla ilgili örnek soru çözümleri yaptık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, sağlıkla kalın.